Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir isimden bahsedeceğim. Mehmet Akif Ersoy. Kendisi Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinin ruhunu kaleme alan büyük bir şair, yazar ve düşünürdür. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Küçük yaşlardan itibaren edebiyata, özellikle de şiire ilgi duydu. Ama onun en önemli özelliği sadece bir şair olması değil, aynı zamanda vatanını derinden seven, milletinin dertleriyle dertlenen bir insan olmasıydı. Mehmet Akif sadece yazmakla kalmadı, aynı zamanda bir öğretmen, veteriner hekim ve hatta milletvekili olarak da ülkesine hizmet etti. Ama onu en çok tanımamızı sağlayan şey İstiklal Marşı'nı yazmasıydı. Biliyorsunuz, Kurtuluş Savaşı yıllarında halkımız bağımsızlık için büyük bir mücadele veriyordu. İşte o zor günlerde halkın moralini yükseltecek bir milli marş yazılması istendi. Mehmet Akif bu marşı yazarken ödül olarak verilen parayı kabul bile etmedi. Onun için önemli olan para değil, vatanıydı ve işte o unutulmaz dizeler: "Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak." Bu marş sadece bir şiir değil, Türk milletinin bağımsızlık aşkının ve özgürlüğe olan inancının simgesi oldu. Mehmet Akif ömrünün son yıllarını sessizce, mütevazı bir şekilde geçirdi ve yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda aramızdan ayrıldı. Ama onun yazdığı dizeler kalbimizde sonsuza kadar yaşamaya devam edecek. Unutmayın arkadaşlar, vatan sevgisi, dürüstlük ve çalışkanlık Mehmet Akif'in en büyük öğretilerindendi. Biz de onun izinden giderek ülkemizi daha güzel yarınlara taşıyabiliriz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.